They've been spending most their lives living in the gangster's paradise.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Goblin Event'ini tanıtacağım. Nasıl oynanır, nasıl girilir veya ödülleri almak için ne yapmalıyız, bunları göstereceğim. Öncelikle hazine biletine ihtiyacınız olacak. Bu hazine biletini de şöyle gö- görmüş olduğunuz gibi gümüş define sandıklarından, altın define sandıklarından veya anahtarı tutup sürükleyip açtığınız bütün sandıklardan çıkabiliyor. Anahtarlı sandıklardan çıkabiliyor kısacası. Açtığınız sandıkların içinden şansa bağlı hazine biletleri çıkıyor. Bu hazine biletlerini de kullanabilmek için yetmiş level olmanız gerekiyor. Zaten burada da yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu hazine biletini nasıl kullanıyorsunuz? Sağ tıklıyorsunuz. Hazine adasına gitmek istiyor musun yazısına evet tıklıyorsunuz. Evet tıkladıktan sonra sizi bu map'e ışınlıyor C H sıfır olarak. Buraya geldikten sonra amacınız hazine goblinini hazineye sağ salim götürtmek ve doğru anahtarı bulana kadar her patika yolu denemek. Bize öldürdüğümüz her slot başına bir doblon veriyor. doksan doblona da görmüş olduğunuz ödüller kısmından ödül çevirebiliyoruz. Şu an gözükmüyor. Burayı açmanız gerekiyor. Bunları en son göstereceğim tabii. Eğer hazineyi bulursanız yüz doblon veriyor. Her beş doğru buluşta bir size böyle anahtar verir. Tur atlayabilmeniz için. Şimdi bu eventi oynamak için çok paranız varsa arkadaşlar, şuradan buralara okursunuz okumazsınız size kalmış. Bütün her şeyi evet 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 tıkladıktan sonra bu ekran geliyor. Dediğim gibi eğer çok paranız varsa, nakitiniz varsa veya harcayacak bir şeyiniz yoksa, zamanınız değerliyse özellikle şuradan Goblin hızı buff'ını bir buçuk M'e veriyorsunuz Goblin'e. Ben tabii şu an vermeyeceğim. Ya da vereyim video için. Efekti verdikten sonra aşağıdan iptale basıp yeterince kutsanmışsın hadi bakın deyip tıklıyoruz. Arkadaşlar buradaki püf nokta map'i bu kademeye getirip oto avdan sadece saldırı açıp bir de yakıyorsanız büyülü keskinlik, hava kılıcı tarzı bir tane şey yakıp ilk başta bu köprünün burada çarı bırakmanız. Tam bu köprünün burada bir yerde çıkıyor slotlar. Hazine avındaki tek gayemiz hazineye gidene kadar goblinin canının sıfırlanmaması. Her patikada üçer adet canavar çıkıyor. Şurada bir çıkıyor. Burada iki çıkıyor. İlk başta da üçüncü ve son olarak da dediğim gibi köprüde çıkmış oluyor. Her patikada farklı efsunlar işliyor. Mesela buranınki rüzgarmış. Şu an bu çıkan slotlarınki. Bunlar da beta map'in slotları zaten. doksan level slotları yani anlayacağınız üzere. Şöyle goblinimiz define sandığının yanına gidiyor. Bakalım ne diyecek? Evet, anahtar uyuşuyor diyor. Yani bize yüz doblon veriyor. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an ilk patikada mesela bitirdim ya ben burayı. İlk patikada bitirmek çok kötü. Niye çok kötü? Çünkü iki tane daha patika yol var. Ve o iki patika yoldan slot öldürüp daha fazla doblon kazanabilirdim. Ama şu an öyle bir şansım kalmadı. Ben buradan hazine bulunduya tıkladıktan sonra yüz doblonumu alıyorum. Her beş defada bir anahtar verdiği için bir tane de anahtarımı alıyorum. Daha sonra bizi hazine biletini kullandığımız yere ışınlıyor. Ben örümcek zindanında kullanmışım diye hatırlıyorum. C H bire de ışınlıyor bu arada. Tekrar göstereyim ben size. Hazine adasına da nasıl gideceğinizi göstereyim.
Sağ tıklıyorsunuz. Evet'e tıklıyorsunuz eğer yetmiş levelin üzerindeyseniz. Bu şekilde buraya geliyorsunuz. Şimdi bu doblonları kastıktan sonra yapmanız gerekenleri söyleyeceğim size. Maksimum dokuz yüz doksan dokuz tane doblon elde edebilirsiniz buradan. Dahasını elde etmeye çalışırsanız boşa gider elde etmeye çalıştığınız doblonlar. Şimdi buranın şöyle bir püf noktası var. Eğer app'le Nesne Market'ten sekizli anahtar kutusu çekmeyecekseniz dediklerimi iyi dinleyin. Çevirme ücretimiz doksan doblon. Buna bastığımız gibi çarkımız açılacak. Görmüş olduğunuz gibi şuradan bir tane ücretsiz çevirme hakkım var. dokuz, doksan doblonu açtıktan sonra bir tane ücretsiz çevirme hakkı veriyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi anahtarım var benim değil mi? Buradan tıklama hakkım var. Neden? Çünkü anahtarım var. Anahtarla devam etmek istiyorsam buraya basıyorum. Eğer ben bir sonraki tura geçip buralardan ödül almak istiyorsam eğer dokuz tane anahtarla ödül almam gerekiyor. Bende şu an ne kadar anahtar var? yedi. Ücretsiz haktan ne kadar çevirdik? bir. Yani ben bunu kullansam sekiz anahtar kullanmış olacağım. Ha şöyle düşünebilirsiniz. Şansıma belki şu gelir. Envanterde bir tane daha olur. Yani totalde sekiz olur. sekizi de bire eklediğiniz zaman dokuz olur. Yani şuradan bir tane ödül alabilirim diye düşünebilirsiniz ama bu çok yanlış. Neden yanlış? Çünkü siz üçüncü turdan sonra buranın kilidini açıyorsunuz. üçüncü tur dediğimizde bu evre. Yani dokuz bir açtınız ödül aldınız ikiye geçtiniz. dokuz bir açtınız ödül aldınız üçe geçtiniz. dokuz bir açtınız ödül aldınız dörde geçtiniz tarzında. Şimdi siz eğer bu üçüncü turu açarsanız sizin birinci katta anahtar çıkarma olasılığınız düşüyor. Eğer para yatırmayacaksanız burada tur atlamanız çok saçma. O yüzden anahtarları envanterinize biriktirmeniz gerekiyor. Burada amacınız şunlar olmasın. Bunlar çok göz boyuyor. Farkındayım. Şu pet kitabı sandığının adam gibi çıktığını görmedim. Zaten ticareti de yok. Şunun içinden zaten antikayı zar zor atıyor. Belki burada tek işe yarayacak şey şu tecrübe yüzüdür. Eğer yetmiş level char'la giriyorsanız da level kasmayla bir işiniz olmayacak. Çünkü niye? Şuradan Vayne veriyor arkadaşlar. Vayne'i nerede kullanırsınız? Sürgünde. Sürgünde zaten Vayne kullanacağınız için level kasmaya ihtiyacınız olmayacak. Yani sizlere dediğim gibi buradan ödül almaya odaklanmayın. Buradan sadece anahtar almaya odaklanın. Birinci katta boş veriyor. İkinci katta boş veriyor. Üçüncü katta bundan verebiliyor. Dördüncü katta goblin anahtar kutusu verebiliyor. Bunun içinden de sekiz tane anahtar çıkıyor. Beşinci katta antika verebiliyor. Antika amatist verirse zaten bizim sunucumuzda şu an dokuz on on civarında. Zaten bunun stoğu kalmadığı için mecbur bundan veriyor. Yedinci katta canavar avcısıyla binicilik tesadüfi kutusu verebiliyor. Bana buradan ork çıkmıştı bu arada. Şöyle göstereyim hatta. Pardon, hayvan çıkmış. Ork diye hatırlıyordum. Hayvan çıkmış. Sekizinci katta tekrar antika veriyor. dokuzda Vayne veriyor garanti bir şekilde. Çünkü bunun kalanı sıfır. Yani stokları tükenmiş. Bunu almışlar. Onuncu katta sabit kalıyor arkadaşlar. Onun üstü yok. Neden? Çünkü onuncu katta on bire geçseniz bile onuncu katın ödüllerini alabiliyorsunuz. on ikiye geçseniz bile onuncu katın ödüllerini alabiliyorsunuz. Bu kat çok yararlı oluyor bazen. Niye yararlı oluyor? Destan skor, diğeri de hasar arttırma, işte hasar azaltma falan diye sıralama yapılır herhalde bura. En önemlisi bence destan skor. En azından parayı çevirebileceğiniz bir şey alıyorsunuz buradan. İlla ki efsanevi çıkar diye düşünüyorum. Ben demiş olduğum gibi şu an mesela benim bir tane daha çevirme hakkım var. Çünkü anahtarım var. Hatta yedi tane çevirme hakkım var. Ama ben ne yapıyorum? Sıfırladım.
Tekrar buradan ücretsiz çevirme hakkımı açtım. Ücretsiz çevirdim. Geri sıfırladım. Ücretsiz çevir, sıfırla. Ücretsiz çevir, sıfırla. Ücretsiz çevir, sıfırla. Aynı bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Bu şekilde ilerlemezseniz çok zamanınızdan alır bu event. Yani eğer dediğim gibi yaparsanız beş günde çok iyi paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.